Ya arkadaşlar, kanala bakıyorum. Bakın 19 takipçim var, tamam mı? Bakın bak bak 19 abone yazıyor. Bakın 19 abone. 19 tane abone. Bu arada bakın bütün abonelerimi de şöyle bakın. Hepsine de aboneyim zaten. Şöyle bakıyorum videolarıma sıfır. Hepsinde sıfır yani. Bir de mesela bu 2K yaptığım videoyu 7 kişi izlemiş ama ne bir like ne bir yorum. Daha sonra şu video burada ev yapıyorum yine.
Arkadaşlar,
Mesela 12 kişi görmüş. Ama kimse beğenmemiş falan yani niye? Niye? Sonra bir de bu var. Bu zaten bir kişi izlemiş. Bende mi yanlış gözüküyor acaba?
Arkadaşlar, Bugün sizlerle birlikte
Bende mi yanlış gözüküyor?
yeni bir ev yapıyoruz.
Allah Allah. Yenileyelim. Tekrar bakalım. Yok. Kim? Kimin yorumu? <laughs> Tamam. Evet. Bu arada girişi ben kaptan yaptım. Bakın gözüküyor zaten köşede. Zaten köşede gözüküyor.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi benim önceki videolarıma bakarsanız, eğer karşınıza bu video izlenilemiyor ya da
Ay. Sesim çok garip çıkıyor. Aman boşuna böyle boş boş konuşuyorum bir saat. Şey. Hocam şimdi böyle bir saat konuşacağım. İlla öyle. Ondan sonra konuşmak <laughs> zorundayım. Yoksa olmaz yani, yoksa gerçekten olmaz. Anam. Neyse arkadaşlar, ben yine de sizin hatırınızı yine de.